Dünyanın merkezi Çorum'dayız. Arkadaşlar Çorum'a geldiniz. Gezecek yerler nereleri? Hemen arkamda görüyorsunuz Çorum Saat Kulesi. Bu tarafa bakıyorsunuz Ulu Cami. Hemen sağ tarafta meşhur leblebicileri. Diğer sağ tarafta da dünyanın en dar arastası. Arkadaşlar dünyanın en dar arastasındayız şu anda. Görüyorsunuz her yanımız dükkan dükkan ama tabii şansımıza bugün pazar. Çorum sokaklarında gezerken karşınıza böyle birçok eski yapı çıkacak.
Evet arkadaşlar, çatal aşısı çorbası söyledik. İçerisinde mercimek, yarma var. Yanında da şöyle küçük bir içine çökelek sarılmış sigara böreği gibi bir şeyimiz var yani. Evet arkadaşlar, burada da kuru mantı var. Az da kuru mantı söyledik. Yanında sarımsaklı yoğurt ya da sade yoğurtla servis yapıyorlar. İsterseniz böyle yoğurdu alıp üzerine döküyorsunuz. Bunun için bir tadına bakın. Yoldan geldik, karnımız da aç. Güzel, lezzetli. Söylerken tereddüt etmiştik ama siz de az söyleyip tadına bakabilirsiniz. İskilip dolmamız da geldi. Şöyle pilav var. İçerisinde et de var. Yöreye özgü özel bakır kaplarda dana etinin ve ak çeltik pirinçleriyle aynı kapta pişirilip pilav üstü etiyle birlikte cacık eşliğinde servis edilir diyor. Şu şekilde şöyle kaşıkla göstereyim. Üzerinde etler var. Altında da pilavımız var. Evet arkadaşlar, bu da esri kebabı. Şu şekilde tabakta geliyor. Yanında pilavla birlikte servis ediliyor. İçerisinde kayası, badem, et. Altında da şöyle küçük bir parça ekmeği var. Şöyle. Bu un helvası da İskilip dolması menüsüne dahil olarak geliyor. Bunun da tadına bakıyoruz. Sıcak olarak servis yapılmış. Güzel, lezzetli. Yeni yapılan Çorum Kent Park'tayız. Şu gördüğünüz Çorum Belediyesi'ne ait kafe.
<laughs>